Geldik ensemize. Parmaklarımızı ensemize yerleştiriyoruz ve üzerinde hem basınç uyguluyorum hem de dairesel masaj yaparak ensemdeki özellikle gergin noktaları rahatlatmaya devam ediyorum. Yine hatırlatmakta fayda var. Özellikle elastikiyetin olmadığı yerlerde ağrılar ve gerginlikler kendisini daha da gösterir. Dolayısıyla da aralarda o farkındalıkla birlikte birazcık rahatlatmakta fayda var. Özellikle boyun önemli. Biraz da üzerine hafif dokunuşlarla dolaşım sisteminde harekete geçiriyoruz. Enerjinin hem hareket halinde hem de akışkan olmasını sağlayarak başıma devam ediyorum. Tam başımın tepesinden şakaklara doğru. Özellikle bu dokunuşları yaparken kendimiz de yine bir şekilde varsa gergin olan bir kasımız, özellikle alın bölgesi, mimik kasların hareketli olduğu noktalarda birazcık daha serbest bırakalım kaslarımızı. Alnıma geçtim. İyice yumuşatıyoruz. Yumuşatarak biraz daha kolayca forma girmesini sağlıyoruz aslında. Çünkü sert kas, gergin kas kolaylıkla şekil alamaz. Onun için rahatlamaya ihtiyaç var kasların. Şimdi lifting'e geçiyorum. Baş parmaklarımı kulak arkasına doğru iyice sıkıca ittir. Özellikle işaret parmakların saç çizgisinde cildimi geriye doğru ittirirken omuzlarım da rahat olduğundan emin oluyorum. Başım geride on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aşağıdan da yine kulak yönüne doğru gergin tutuyorum. Başım geride. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ağız çevresini önden rahatlatalım. Derin bir nefes alıyorum. Ve tekrar nefes. Ve tekrar geldim alnıma. Biraz daha rahatlatalım. Şimdi parmaklarımla kıskaç gibi özellikle şakak bölgesini sık bırak yaparak her iki taraftan rahatlat. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi kaşımın başlangıç noktasına parmaklarımı yine yerleştiriyorum. Burada sıkarak Kasım da dahil olmak üzere sıkarak bir on saniye bekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Varsa bir blokaj, onu açmaya çalışıyoruz. Biraz daha akışkan hale getirmek için yine. Ortaya yerleştirdim parmaklarımı. Yine sık, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Köşelere geldim. Yine sıktım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaş arasına birazcık pıt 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 pıt. Kaşımın üzeri yine aynı şekilde rahatlasın. Şakaklarda, evet, aralarda derin nefes almaya devam. Şimdi bombelerin üstüne yine parmaklarımızı yerleştirelim. Tam bu noktaya, kaşımızın bir tık üzerine her iki parmağı da yerleştirip bas ve çek yapıyoruz ve bir yandan da alnımı geriye doğru ittirerek gergin olmasını sağlıyorum. Omuzlarımız yine rahat. Üzerine bas ve çek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer tarafı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geldim yine pıt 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 vuruşlarla rahatlatmaya devam.